Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne bakacağız. Artık e, koronavirüsün, bu salgının merkez üssü halinde Amerika Birleşik Devletleri ve hayatını kaybedenlerin sayısı yetmiş bir bini aştı. Bir yandan da salgını kontrol altına alma çalışmaları sürüyor e, ve bu önlemlere karşı çıkanların eylemleri de devam ediyor öte yandan. Mezbahaların ve et fabrikalarının kapanmasıyla da et stoğunda sıkıntı yaşandığı bilgisi var. Son durumu Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar'la konuşacağız. Merhabalar Ali Çınar.
Merhabalar Başak Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi bu et sıkıntısından bahsedildiğini biliyoruz. Nedir son durum Amerika Birleşik Devletleri'nde hem gidişat bakımından salgınla ilgili hem son tartışmalar bakımından?
Evet, öncelikle hemen kısaca kesinleşmiş vaka sayısını vermek istiyorum. bir nokta iki milyon kesinleşmiş vaka sayısı var. Hayatını kaybeden Amerikalı sayısı yetmiş iki bin. Son yirmi dört saatte ise can kaybı iki bin üç yüz altmış. Yani sayılar hala yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Bunun dışında birçok eyalette normalleşme için çalışmalarına devam ediyor. Et konusunda tartışmalar var. Başkan Trump et fabrikalarının açık kalması için bir talimatta bulundu. Zira şu anda yeterli stok olmadığı için bilhassa restoranlarda ve başka et konusunda tedarik olan yerlerde şu anda sıkıntı çekiliyor. Bilhassa büyük hamburger tarzında büyük franchisingler bile şu anda burger veremiyorlar. Yani o anlamda bir sıkıntı var. Başkan Trump da et fabrikalarının açık kalması için bir talimatta bulundu ama sıkıntılar şu an itibariyle devam ediyor et konusunda.
Peki, şimdi bir başka tartışma konusu Trump'ın Çin'e dönelik, yönelik suçlamalarıydı. Fakat bu konuda bir e, geri adım var gibi Trump'tan açıklaması şu yönde: virüs Wuhan'da ortaya çıktı ama burası bir laboratuvar olmayabilir gibi bir değerlendirmesi var. Sizden bu tartışmayla ilgili gelinen yeni durum ne, onu da öğrenebilir miyiz?
Şimdi Başak Hanım, bu konu o kadar çok karıştı ki her gün Başkan Trump çok farklı açıklamalarda bulunuyor. Dün Arizona'da ziyaretinde Çin suçlu ama belki de kasıtlı olarak bu virüsü ortaya çıkarmadı tarzında bir açıklama yaptı. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Pompeo da biraz ağız değiştirerek benzer açıklamalarda bulundu. Yani iki gün önce kanıtımız var derken şu anda kasıtlı belki çıkarmadılar tarzında açıklamaları var. Zira Genelkurmay Başkanı Mark Milley ile Doktor Anthony Fauci insan eliyle bu virüsün ortaya çıkarılmasının e, inanmadıklarını belirten açıklamalar yaptı. Yani Pentagon'da bu tartışmanın içine girdi ve Trump'ı çelişkili açıklamalarda bulunduğunu söyleyebilirim. O anlamda çok karışık, yani her gün Çin konusunda farklı demeçler geliyor ama bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri Çin'e bunu bedel ödetmek için farklı yollarla e, suçlu gösterecek Çin'e.
Peki Ali Çınar, bir taraf önlemler, tedbirler sıkı yürütülsün diyor. Diğer taraf hayır ekonomi işlesin, önlemler olmasın diyor. Şimdi orada son durum ne?
Yarın yeni işsizlik başvuru oranları açıklanacak. Tahminimizce otuz dört ile otuz beş milyon Amerikalının işsizlik başvurusu yaptığı açıklanacak son yedi haftada. Ee, ekonomi şu anda hala kötüye gidiyor baktığımızda verilere. Ama Başkan Trump yine dünkü yaptığı açıklamada ekonominin rayına girmesi gerektiğini, ülkeyi artık kapatamayacağız tarzında açıklamalarda bulundu. Pazara kadar, yani on Mayıs'a kadar kırk üç tane eyalette yarı da olsa bir normalleşme, e, çalışmasına başladı.
Peki.
Yani o nedenle eyaletlerin birçoğu şu anda normalleşmek için çalışmalarını yapıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar aktardığınız bilgiler için. Amerika Birleşik Devletleri'nden yine sizden sıcak notları almayı sürdüreceğiz.